Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Erdi. Bugün sizlerle birlikte yeni bir San Andreas bölümünde daha birlikteyiz. Abi NPC'ler çok bug'lı ya. Görevlere kaldığımız yerden direkt devam ediyoruz.
Hey, you gotta keep it real, man.
Hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made it.
Abi bir dakika. Bir dakika ya.
Hey, beat up and...
Müziklerden ben çok telif yiyorum ya. Müzikler... Ototunları kapat. Radyo off.
The hood's all messed up, huh?
Müzik olan her yerde mahvoluyorum ben ya.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Kusura bakmayın bunu, çünkü
One of the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly.
GTA Vice City ve San Andreas'ın ilk bölümlerinin ikisinde de direkt telif yedim.
Grove Street don't bang no more.
Müzik duyduğum anda
Yeah, just get blown.
For sure.
skip demek zorundayım arkadaşlar. Bu yapacak hiçbir şeyim yok buna. Bu görev...
Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Aa, ben bu görevi hatırlıyorum lan galiba.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Ya sıçarım, müzik
Fool, I told you this it.
Open up!
çalmayın ya.
Who the fuck is it? CJ.
Müzik duydum, geçmek zorundayım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Let's just cruise through the hood and find somebody selling.
Çok telifli müzikler ya. Oha oğlum. Ara sokaktan geçeyim dedim de ara sokak anasının nikahı gibi doluymuş ya. Hey yo motherfucker.
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
Come on, man.
Lan. Şş, gel lan buraya.
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, you want a fair one, huh?
I'll risk suspension for this.
Hey officer. Wait, wait, wait. Listen to me, listen to me, listen to me. Polis geldi.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood.
Geldiler amca, neredeler?
I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Hey, grab hold of that bat over there.
Aga bizim araba nerede be? Lan. Gerizekalı, arabanın önüne gelme de alayım seni.
Man, on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
Evet, o görevi yine hatırladım.
Everybody in the hood know.
Lütfen müzik çalmasın ya.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Şimdi katliam vakti bebeğim.
Good afternoon, baller dope pushers.
Ey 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 ey.
Grove Street OGs come to do damage.
Arka odada ne oluyor?
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Me and you, what's happening, huh? Ninja these motherfuckers.
Ben de sizi böyle döverim.
I ain't ready to squad, buster.
Hey,
Çünkü dövebiliyorum. Sopa var mıdır?
Man, I ain't the one. Oh, you wanna go head up?
Dur lan, dur bir, dur bir.
Hey, man, back off me with that bullshit.
Oh, you want to scrap, huh?
Ryder şunu döv lan.
Listen, I ain't your bitch, punk. Hey, you better watch yourself, fool. Let me handle this fool right quick.
Ryder vuracak mı?
Man, I'm gonna give you what you come for. Ooh. Man, coming in my hood, start.
move it, motherfucker.
Ha sonunda be. Ölüyorduk lan. Hesoyam da yazamıyoruz ki anasını satayım. Ezbere bildiğim bir tane var ama Hesoyam yazamıyorum yani.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Keşke yazabilsem.
For sure, homie. And what's more, you ain't even run out on me.
Punk means get the hell on, man.
Times change.
Bak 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 nasıl gidiyorum bak.
Oh, man, they gonna be mad at us.
And I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Oh, you tripping.
Hop. Ekrana bakmıyordum, bu benim hatam. Hesoyam yazmam lazım. Bak tertemiz park ettim valla.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real bang.
İyi, ben o evin içinde müzik çalıyor diye hatırlıyordum.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Later, homie.
Görüşürüz ami. Şey açıldı mı ya, bizim spor salonu açıldı mı? Açılmamış. Burası zaten çıkın bel. Bizim gidip bir yemek yememiz lazım ama önce. Yoksa öleceğiz anasını satayım bir dahaki görevde.
I know one of the public bathrooms in the city.
Dövmeci de var, bir ara dövmeciye de gideriz. Allah! Allah! Araba çok kayı, çok kayı.
Does, huh?
Agalar ben şöyle park etsem sıkıntı yaşar mıyız? Bence yaşamayız. Gir artık. Heh. Ben ne diyorum, ne oluyor anasını satayım ya. Aga selamünaleyküm,
What you with someone else
Cock-a-doodle
kolay gelsin.
tomorrow?
What do you want?
Salat meat ver ya. Fullesin beni direkt. 1, 2, 3.
Only 10% guano. You might be lucky enough to find a feather.
3 tane yedim, bence yeterli olmuştur. Aynen öyle.
Brown really isn't my color.
Şimdi gidelim diğer görevimizi yapalım. Silah almamız lazım artık. Silah, silah. Alo. GTA oyunun olmazsa olmazı nedir? Silahtır. Bana silah lazım. Bilgisayarda olsaydım şu ana dek çoktan bir iki tane hile kodu yazmıştım ama yok, burada yazamıyoruz. PlayStation'da bu çok zor bir şeymiş ya.
What's happening with you, Ryder?
Respect.
Carl, you drive.
Aa, bunu yanlışlıkla geçtim. Çok pardon. Çok pardon chat. Chat diyorum ya hala bir de. Gerçi şuradan geçerim. Çıkın bele gideceğiz işte. Çık lan.
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Allah.
Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Mekaniklere hala alışamadım diyebiliriz.
Yeah, but people like to talk, don't they?
GTA 5'ten sonra bu çok zor geliyor ya.
Can I take your order, please?
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9, just like his. Let me get a number.
Müzik çaldı aga, geçtim.
Hit it, go, go,
Kusura bakmayın.
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot him when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole. <laughs>
Stab out of here, CJ.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
I'm trying to enjoy my food.
Oh, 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 hey, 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 hey.
Serious shit.
Yeah, man, those ball fools won't try that again. Carl, let's get back to the grill.
All right, I'm on it.
Oh, man. That
Ha, mal, mal polis.
You chubby motherfucker.
Ya öyle demeyeyim, dur.
Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Ondan telif yiyorsak.
Smoke, you wide, man.
<laughs>
I mean, wide.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Güzel, Grove'a girdik. Polisler gelemez. Hood bölgesi kardeşim.
That's one up for the Grove.
Buraya girmen yasak.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Sen buraya gelemen.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Görüşürüz beyler. Şimdi biz Big Smoke'la bana silah almaya mı gidiyoruz?
What was with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs, and blaming you, you straight, homie.
Bizim hala aranmamız var bir yandan.
What?
Nothing, nothing. Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Çok kaybı.
Man, got some money from my aunt. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Evet, bu görevi de başardık ve şimdi o efsanevi müzik. 200 dolarda para kaldırdık, güzel. Polis miydi o? Ha, tamam, aranmamız gitti. Hocam şurada bir yerde bir gym vardı. Neredeydi o? Arkadaşlar bak şimdi bir espri geliyor, hazır mısınız? Karşılıklı iki spor salonuna ne denir? Cimcime. Hani anladın mı? <laughs> Çok kötüydü ya.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I buy a clockwork white.
Burada karşı çeteden çok adam var.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. <laughs> Later, man.
Evet. Tam olarak gym'i açtığımız görev buymuş. Güzel oldu. Harbi güzel oldu. Bir iki kas çalışır öyle çıkarız. Çok güzel oldu bu. Bu harbi çok iyi oldu. Video dışı ben bununla uğraşacağım bu arada. Videoların süresini fazlalaştırmamak adına arkadaşlar.
Watch your opponent. Know his move.
Hop, selamun aleyküm. Nerede şimdi bizim ağırlıklar? Kanka 30 kiloyla başlarız be. Hangi tuşlara abanmam lazım şimdi benim?
Jab, get the range. I'm not gonna hurt you.
Ha, yeşilde basmam lazım.
You won't lay a glove on me.
Bu bizi biraz uğraştıracak, evet.
That's it. Keep breathing. Watch what I'm doing.
Maskalı arttırdık biraz, bu güzel oldu.
Try and build up a combo.
Diğerlerini deneyelim. Hep bir taneyle uğraşmayalım. Birazcık da koşuyu arttıralım.
You gotta follow through with the uppercut.
Yeah, spor salonunda aynı ben de böyleyim. Level 3 ya.
Watch the uppercut.
Level 10 yaptım arkadaşlar bu arada.
Keep it up.
Level 10 sonmuş.
Watch your opponent's eyes.
Fat bayağı gitti. Bindin Stains'te bırakırız.
I'm gonna beat you silly.
Ve bıraktım.
I ain't pulling any punches.
Cancel dedik. Ve en merak ettiğim bu. Hocam 100 kilo basarız ya herhalde.
Don't leave yourself open.
İki elle.
Come on, I can take
Tamam, bu da böyleymiş. Okey. Ağırlıkları nasıl yaptığımızı anladım.
Think you can take me, huh?
Ama birazcık zıçıyor gibi bizimki. Tamam.
Use your right.
Mantığı en azından anladık.
Only one of us walking away from this.
Yani çarpıya Aa! Aa! Günlük limit mi varmış lan?
Fists up and together.
Bak bu beni üzer işte ya. Ulan ya. Aa, damn fucker.
Don't make me mad.
Aa, işte bu bebeğim. Bir iki tane de şunlara yumruk sallayış. He.
Watch your opponent. Know his move.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Neyse arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.